Artan maliyetler, yükselen fiyatlar ilacı da vurdu. Şu günlerde salgın da kol gezerken özellikle çocuklarda yüksek ateşe karşı kullanılan şuruplar ve antibiyotik ilaçlar bulunmuyor. Muadilleri de olmadığı için özellikle şuruplarda sıkıntı büyük.
Ne vardı çocuklarda?
Ateş, kusma.
Ateş oldu, hafif öksürük oldu.
İlacı onu bulamıyorsunuz. Yani çocuğunuzun ateşi var. Antibiyotik kullanması gerekiyor. Ciddi ağrısı var, şikayeti var ama bulamıyorsunuz ilacı. Ne yapacaksınız? Her zaman elimizde bol bol bulundurabildiğimiz şurupları maalesef şu anda bulunduramıyoruz.
R S V, beta ve influenza gibi pek çok virüs şu sıralarda okullarda kol geziyor, salgın var. Ama maalesef çok sayıda antibiyotik ve ateş düşürücü eczanelerde bulunamıyor.
Eli boş dönen çok oluyor, evet. Pazar günü nöbetçiydik. Ee, antibiyotikler yok. Çocuk şurupları yok. İnsanlar geziyorlar, dolaşıyorlar, arıyorlar.
İlaç bulamamak nasıl hissettiriyor?
Vallahi tabii zor yani çocuklar için. Grip salgını var. Çocuklar kaç gündür öksürüyor, ateş.
Özellikle çocuk şuruplarındaki sıkıntı büyük çünkü piyasada muadilleri de bulunmuyor. Nedeni ise yükselen ambalaj fiyatları.
Şişeler, şişeler. Şişeli ilaçların tamamında sıkıntı var. Şişe çok pahalı olduğunu söylüyorlar. Bir tane şişe on lira, şurubun kendisi yirmi lira. Yapmıyor adam şurubu, yapamıyor ya da.
Daha önceden aldım ve evde bulunanı kullandım ben. Bulamadım.
Bulamadınız.
Yok yani bir, böyle bir sıkıntı var, evet, bulamadım.
Peki ya evde olmasaydı?
Bilmiyorum işte. E, olmasaydı kötüydü tabii. Allah'tan evde vardı, verdim.
Eczacılara göre sorunun asıl kaynağı maliyet.
Neden ilaç yok? İlaçların üreticilerinin maliyetlerinin karşılanmaması gerekçesiyle ilaçları üretememeleri, üretmemeleri, piyasaya kısıtlı vermeleri. Sağlık Bakan, Bakanlığı ve Maliye Bakanlığı'nın alacağı önlemlerle e, bunların hepsi çözülebilir.
Son derece üzücü. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Üç tane depoyla çalışıyorum, dördüncüyle de çalışıyorum. Ortalıktan ilaç toplamaktan bütün gün başım ağrıyor, akşama eve öyle gidiyorum.